Ben abi bu Survivor işi tabii beni de üzdü. E, Mert zaten yakında gereğini, yani yakında konuşacak sizinle. Ben bir şey söylemeyeyim. E, kendisi haber verir zaten. Biraz sabredin sadece. Biliyorum konuşmak istiyorsunuz. Mert'ten haber almak istiyorsunuz. Az sabredin. E, çok kısa süre içerisinde Mert'e kavuşacaksınız. Onu, onu belirteyim. Bu arada bin iki yüz on beş abi ne oluyor ya? Vallahi şaka gibi ya. Şimdi hemen on tane soru cevaplayacağım. Ben de çok üzüldüm. Bu arada ben abi inanamadım yani. Ben Mert'in eleneceğini bilmiyordum. Ee, öğrenmiş olduk sizlerle aynı gün. İşte benim için ikinci şok. Biliyorsunuz Gökhan finalde gitti, Mert de gitti. Yani biri benim kardeşim, biri öz abim. Ee, ikisi de alamadı bu kupayı. Onların yarım bıraktığı işi herhalde ben tamamlayacağım. Öyle görülüyor. Ee, ben hiç düşünmüyordum ama Mert elendikten sonra Survivor'ı taktım kafaya. Ee, eğer kısmet olursa, nasip olursa gidip Mert'in yarım bıraktığı işi tamamlayacağım inşallah arkadaşlar. Öyle bir şey olursa söyleyeyim. Şu an öyle bir şey yok tabii. Yani o Acun Medya'nın kararı. Ben başvuracağım mı vurmayacağım bilmiyorum ama herhalde vuracağım. Yani şu an o moddayım. Büyük ihtimal seneye ee, seneye inşallah izleyeceksiniz. Bakalım kısmet. Şimdi ee, ben hemen soru cevaplayayım abi on tane. Çok kalamayacağım çünkü. Evet abi, var mı soru, şimdi alalım. Çok fazla geliyor ya ben. Benim spor geçmişim var arkadaşlar. Bir tane soru cevaplayayım. Benim spor geçmişim var. Futbol oynadım ben on beş sene. Futbol, basket vesaire. Ee, profesyonel değil ama yani yıllardır kendim bildim bileli spor yapıyorum. Evet şimdi soru. Abi Mert'le ilgili direkt soruya Mert çıkınca cevap ver. Ben şimdi bilemem yani. Hani Mert çıkınca ne yapmayı düşünüyor? İnanın ben de bilmiyorum. Yani ben Mert'e bu tip soruları sabredin biraz daha, yakında sorarsınız. Bana daha güncel sorular. Arkadaşlar bu evrim olayına ben çok hoşlanmamaya başladım. Çok fazla mesaj geliyor. Dün Gladyatör paylaştım. Gladyatör'de de yok işte evrim mi onu anlatmaya çalışmışsınız falan demiş. Saçma sapan yani Mert Gladyatör, o da film yani çok iyi bir film Gladyatör. O sahnede sonra o sahneleri sildim hatta, o bayanlı olan sahneleri yanlış anlaşılmasın diye. Ben o zaman da söyledim Evrim'le Mert'in arasında hiçbir şey yok diye. Çıktığında da Mert'e yine soruyor ama benim gibi ben Mert'e bunu sormadım yani adama evrim evrim falan ama böyle bir şey yok. Bence bunu siz çok abarttınız. Ee, benim ben hala o zaman da söyledim, şimdi de söylüyorum. Ben öyle bir, bir şeyin arkasında değilim yani öyle evmer falan. Ben kesinlikle katılmıyorum, bilginiz olsun.
Şimdi Özge, Özgeciğim hoş geldin. Bu arada arkadaşlar bin beş yüz olduk. Ee, selam Yiğit, Mert biliyorsun benim uzun zamandır arkadaşım. Benim için hep efendi. Mert o çok özledim. Özge soru yok ama ya. Bak seni o kadar sorunun arasından gördüm. Soru yok. Ee, abi biri demiş de şimdi bir arkadaş demiş ya bu elenmesi nasıl oldu? Ben de bilmiyorum abi. Türk halkımızın kararı yani saygı duymak lazım. Nasip kısmet arkadaşlar yani biz de üzüldük, çok üzüldük. Ama yapacak bir şey yok. Maalesef. Kısmet. Kısmet öyleymiş yani. Mert'in kısmeti buraya kadarmış. Olsun. Her son, her son yeni bir başlangıçtır. Bunu unutmayın. Mert için de o bir sondu. Yepyeni bir başlangıcı olacak. Ee, şimdi Mert ne zaman post atar bilmiyorum. Ama çok yakın zamanda atar. Canlı da yapar, konuşur, eder. Yani sabredin yani çok kısa süre içinde döner aranıza. Biraz daha sabredin. Biliyorum herkes konuşmak istiyor. Farkındayım. Çok az sabır yani, çok az. Evet, Mert'e hoş geldin partisi tabii ki yapacağız ya. Mesafeyi koruyarak hoş geldin partisi. İnşallah dönsün de hayırlısıyla. Daha Mert fanlarıyla buluşacak. Özge fanlarıyla, ben ona söz verdim fanlara zamanında Mert bir buluşma partisi yapacağız diye. Arkadaşlar henüz kimi destekleyeceğime ben karar vermedim. Şu an için kimseyi desteklemiyorum. Şu an gözlemliyorum. Ee, yarışmanın sonlarına doğru söylerim yani. Şu an analiz ediyorum hala. Daha henüz desteklediğim kimse yok. Mert fanları diyor kimi destekleyeceğiz diye. Ben buradan fanlara söylüyorum. Bu çok saçma bir soru kimi destekleyeceğiz diye. Çünkü Mert fanı demek Survivor'la bağlantılı bir şey olmamalı. Siz Mert Öcal'ı destekliyorsunuz bu kadar. Yani Mert'in Survivor'da olur, başka yerde olur filan. Hani nerede olduğu önemi yok. Mert fanları her zaman Mert'i destekleyecek yani bu kadar.